Merhabalar, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Peygamberimiz idareciyken kendisine muhalif olanlara karşı nasıl bir tutum sergiledi? Sırf muhalif olduğu için toplumdan dışlayıp sürgün ettikleri olmuş mudur? Meselenin bir siyasi boyutu var, bir dini boyutu var. Mesela güncel hayatta Hazreti Peygamber'in görüşüne aykırı görüş bildirenlerle Peygamber'in bir sorunu yok. Önerilerini dikkate alıyor. Ama Yahudiler muhalif, sürüldü gittiler. Neden? İtaat etmediler. Bunu biz dini zaviyeye sokup bu şekilde izah ediyoruz ama ister din deyin, ister din dışı deyin, ister siyasi deyin, ne derseniz deyin. Neticede burada ciddi bir muhalif kitle var mı? Yok oldu gitti. E diğer taraftan Hazreti Muhammed'in en azılı muhalifleri olan bazı şairler vardır. Şairler bugünkü adeta medya gücü gibidir. Dolayısıyla söyledikleri son derece etkilidir. Ve bu etki nedeniyle de bazıları öldürülmüştür ki takriben beş altı kişi böyle öldürülmüştür. Üstelik de rivayetlerde bu cinayetlerin Hazreti Peygamber'in bilgisi doğrultusunda işlendiğine dair de haberler vardır. Bunların detaylarına değinmiştim. Bunlar da muhalif. Diğer yandan mesela Abdullah bin Ubey bin Selül Medine'deki en önemli muhaliflerinden birisidir. Hatta Medine'deki bütün olumsuzluklar da onun üzerine fatura edilir, boca edilir. Ama görebildiğim kadarıyla burada Hazreti Muhammed dengeleri gözetmiş ve ona karşı bir yaptırım uygulamamıştır. Hatta öldürelim ya Resulallah, bu adam çok ileri gitti dendiği zaman Muhammed arkadaşını öldürüyor dedirtme diyor. Ama mesela onun müsebbip olduğu iddia edilen bir ifk hadisesi vardır. Yani Hazreti Ayşe'ye zina suçu isnat etme olayı vardır biliyorsunuz. Burada zina suçunu doğru zanneden iki üç kişi var. Bunlara had uyguluyor. Ama bu fitneyi ortaya atan Abdullah bin Ubey bin Selül'e had uygulamıyor. Burada da stratejik davrandığını görüyoruz. Abdullah bin Ubey bin Selül'le ilişkisi böyledir. Çok zikzaklıdır, inişli çıkışlıdır. Çok uyanık bir adam. Duruma göre mevzi alan bir özelliği vardır. Yeri gelmiş Hazreti Muhammed'in yanında, yeri gelmiş karşısında, yeri gelmiş onu terk etmiş ama hep ilişkiler sürmüştür. Nihai olarak en sonunda adam diyor ki ey Muhammed, işte iyi kötü beş on yıldır, yaklaşık sekiz dokuz yıldır birlikteyiz. Yani Medine'deyiz. Muhalif olduk. Zaman zaman karşı karşıya geldik ama artık bundan sonra tamam diyor. Bundan sonra seninle beraberim diyor. Ve böylece Tebük seferine katılıyor. Katılmak için hazırlıklar yapıyor. Fakat anlaşıldığı kadarıyla Tebük seferi sırasında da hastalanınca E, gidemiyor. Şayet ben ölürsem işte benim cenazeme katıl ve e, kefen olarak da bana gömleğini ver diyecektir. Hazreti Muhammed de Tebuk'tan döndükten sonra takriben bir buçuk iki ay geçiyor. Bu adam ölüyor. Sözünü yerine getiriyor. Onun cenazesine katılıyor. Aynı zamanda e, gömleğini de veriyor. Hatta bu konu ayete de yansımıştır biliyorsunuz. Dolayısıyla böyle de bir durum vardır. E, yani bir muhalif portre var önümüzde. Medine'nin başından sonuna kadar bir şekilde Hazreti Muhammed'in kuyusunu kazımış ama ona karşı diğer muhaliflere olan tavır gibi çok daha sert bir tavır yok. Burada baktığınız zaman muhtemelen kabile dengelerini gözetmiştir diye bir yorum yapabilirsiniz. Ama diğer taraftan e, şairler vardır. Bunlar öldürülmüştür. Bir kısmı Yahudidir bunların çoğu da. Sürekli de bana sorulur. Hocam işte bazen de bir yerden duyuyorlar bir ismi. Doğru dürüst ismi de telaffuz edemiyorlar ama bir şey duymuş ya illaki yani aklında bir şey var diye soruyor bana da arkadaşlar. E, bu konularla ilgili merak ederseniz benim e, videolarım içerisinde vardır. Hazreti Muhammed'in e, bilgisi dahilinde öldürüldüğü iddia edilen, hatta feci şekilde öldürüldüğünden bahsedilen bir takım yorumlar vardır. Bunlara baktığınız zaman bunlar muhalif. Burada çok daha korkunç bir hikaye karşımıza çıkıyor. Öte taraftan mesela e, Hazreti Muhammed'in yanında yer alıp daha sonradan da irtidat eden insanlar vardır. Onlara karşı son derece katıdır ve sıfır tolerans tanır. Zaten Kur'an'ın da genel tavrı budur. Dolayısıyla burada da baktığınız zaman muhaliflere e, hiç prim tanımıyor. E, bu itibarla da biraz göreceli e, dediğiniz, e, yani sorduğunuz bu soru. Yeri gelmiş, sürgün etmiş, yani irtidat ettikleri için sürgün edilenler var ama öldürüldüğüne dair bir iddia yok. Onu da özellikle belirtmek isterim. Sebebi de şu, e, bugün irtidatın karşılığının ölüm cezası olduğu söyleniliyor. Tam bir hezeyandır, tam bir saçmalık. Böyle bir şey yok ama e, neticede değil peygambere, Allah'a bile din öğretenler e, meseleyi bu boyuta kadar vardırmışlar. Ama özellikle muhalefet dediğiniz zaman ki Yahudilerle beraber bir yola çıkıyor. Yollar ayrılınca adamlar yurtlarını terk etmek zorunda kalıyorlar. Benu Kaynuka'nın sürgününde öyle çok ciddi bir sebep yoktur. Yani siz biraz yamuk çiziyorsunuz tarzında uyarıda bulunuyor. Bak Bedir'de böyle böyle oldu. Sizin de başınıza bu gelir gibi uyarı yapınca Hazreti Muhammed bu sefer diyorlar ki e, sen bizi Kureyş'e benzetme, bizim silahımız var ona göre falan. Hazreti Muhammed bunu savaş sebebi sayıyor. Yani bu kadar basit bir mesele savaş sebebi sayılıyorsa ve buradan da bir muhalefet üzerinden yorum yapılacaksa farklı bir hikaye çıkıyor. Diğer yandan bunların ötesinde Hazreti Muhammed'in açık fikirli olduğu, toleranslı olduğu, bunları dinlediğini de görüyoruz. E, aynı şekilde e, Peygamberden sonra da yine bu muhalif seslerin özellikle de Hazreti Ömer'in şurasında çok fazlasıyla e, seslerini yükselttiklerini görüyoruz. Hiçbirisi de yani Ebu Bekir'de, Ömer'de e, elimde kılıç, sopa var dememişler. Burası son derece önemli. Belki biraz daha güzel veya güncelle ilişkili örnekleri burada bulabilirsiniz. Mesela e, Hazreti Ömer özellikle toprakların taksimi konusunda çok fazla problem yaşıyor. E, taksim etmek istemiyor. Bir kısmını taksim etmek istiyor. Özellikle de Bilal, Abdurrahman ve Ammar gibi isimler ısrarla toprakların taksiminden yanadır. Hazreti Ömer de istemiyor. Ebu Yusuf anlatır. Kitab-ı Haraca bakın, görürsünüz orada. Hatta Türkçe'de çevrilmiştir. Bilmiyorum çeviren bunları yazmış mı ama Ya Rabbi diyor, şu Bilal'in e, aç gözünü doyur da beni bunun derdinden kurtar Ya Rabbi diyor. Ya bu beni bıktırdı diyor. Sonra işte çözüm buluyor. buluyor. Şer'i temele dayandırıyor. Diğer yandan yine Ömer e, Şura'da diyor ki kim ne düşünüyorsa dile getirsin. Yani birisi benden dolayı düşüncesini dile getirmiyorsa sakın ha böyle bir yola başvurmayın. Kim ne biliyorsa, ne düşünüyorsa söylesin. Ben farklı düşünüyorum diye sakın ha e, ben böyle düşündüğüm için kendi düşüncenizi gizlemeyin diyen bir Ömer'i de görüyorsun. Aynı şekilde Ömer'in idarecilerine talimatlarında baktığınızda muhaliflere de kapılarının açık olmasından bahsediyor. Hatta bu yüzden Sa'd bin Ebi Vakkas idare binasının kapısını Kisra'nın Eyvan Sarayı'ndan ki aldığı kapıdan yaptığı için bu kapıyı yaktırıyor. Yani bu yönüyle baktığın zaman güzel örneklere rastlarsınız. Ama genel hatlarıyla söylersem değerli dostlar, yani İslam'ın bir misyonerlik davası vardır. Bu da nedir? Ya benimsin ya toprağın. Yani eğriye eğri, doğruya doğru. Yani dinin koyduğu kaide budur. Ya öyle birilerine hoş gözükmek için, cici gözükmek için, efendim İslam hoşgörü falan, öyle bir şey yok. O Mekke'deydi hocam. Medine'ye geldiğiniz zaman İslam yeri geldiği zaman sopayı, yeri geldiği zaman kılıcı gösterir sana. Ve nitekim de Tevbe beşte e, kapıları kapamıştır. Ya herro ya merro deriz ya, aynen o biçim. Bundan böyle diyor, şirkte e, ısrar ederseniz sizinle savaş hukuku geçerlidir. Üstelik de Medine ile Medine'nin başından beri Medine döneminde e, Hazreti Muhammed'le anlaşmalı olan insanlar var. Ta e, hicretin ilk yıllarından beri ve anlaşmalarla ihlal etmemişler. Tek taraflı anlaşmalar ihlal ediliyor. Burada da baktığınız zaman farklı bir tablo ortaya çıkıyor. Yani bu yönüyle de E, Müslümanlar idarede yine bu Ebu Bekir, Ömer döneminde bir muhalif sesi bulabilirsiniz. Bu muhalefet Osman döneminde tamamen susturuluyor, baskı altına alınıyor, dövülüyorlar, sürgün ediliyorlar, baskıya uğruyorlar, e, hakları ellerinden alınıyor. Çok tipik örnekler vardır. İbn Mesud mesela e, mescitte dövülüyor ve e, maaşı ödenmiyor. Hatta İbn Mesud cenazeme bile gelmesin diyor Osman'a, Osman için. E, bunlar da var. Bunları anlattım ben. E, burada baktığın zaman muhalefete karşı müthiş bir baskı vardı. Aynı şekilde Ebu Zer el-Gıfari, işte yandaş candaşları kayırıyorsun, haksızlık yapıyorsun, e, efendim kamu malını yiyorsun. E, dolayısıyla bunlar israftır. E, biriktiriyorsunuz ama e, size, sizin değirmeninize su taşıyacaklara bu e, kazanımları aktarıyorsunuz diye bir isyanı vardı. Ve bu isyanı Şam'da dile getiriyor. Şam'dan Medine'ye sürülüyor. Medine'de dile getiriyor. Götürüyorlar adamı bir mezraya sürüyorlar. Yani al size örnek. Yani böyle örnekler de var. E, diğer yandan e, muhalefet bastırılamayınca ve mesele siyasi boyuta kayınca bu sefer çatışma başlıyor. Bu da var. Dolayısıyla yani erken dönemde olan hadiselerle bugünü kıyaslayıp buradan bir sonuca gitmek e, zaman zaman sizi yanıltabilir. Ama gelişmelere baktığınız zaman e, yer yer muhalefetin e, sesinin fazlasıyla çıktığını görüyoruz. Ama diğer yandan kısıldığını da görüyoruz. Hatta bugün asla tasvip edilmeyecek örneklerin olduğunu da görüyoruz. E, özellikle de e, işte kimi muhaliflerin e, dövülmeleri, hatta Hazreti Muhammed döneminde bizzat öldürülmeleri, bunlar dini saikle izah ediliyor. Efendim işte arkalarında ciddi bir kamuoyu gücü oluşturdukları için ve doğrudan Hazreti Muhammed'i hedef aldıkları için öldürüldüler. Ama yani e, ne kadar bu dinin muhtevasıyla veya e, peygamberliğin e, öğretisiyle örtüşür derseniz, ki zaman zaman da bu tarz sorular soruluyor. E, dolayısıyla benim söyleyeceğim bu. İslam dünyasında genel anlamda muhalefetin sesi yoktur hocam. Şark kültüründe muhalefet aramayacaksınız hocam. Şark kültüründe kılıç konuşur, şark kültüründe sopa konuşur hocam. Vurursunuz köteyi, susturursunuz adam. Biz öyle batı tarzı demokrasi falan anlamayız. Biraz fazla gevşetirseniz demokrasi falan derseniz adam bu sefer senin ülkende parçalanmaya kalkar. Çünkü şark kafası böyle işler. O yüzden biz böyle güdülmeye mahkum, başımızda mutlak bir otorite, hatta o aynı zamanda manevi otorite olacak şekilde donatılmış bir e, manevi güç olarak görürüz. Onun yaptıklarından sual olmaz. Onun e, kulu kölesi olmayı hala padişahlık özlemi duyan yığınla insan var. Dolayısıyla şark kültürü e, muhalefet üretememiştir. Müslümanların idari yapısına bakınız. E, sultanlıkla geliyor hocam. E, sultanlıkta adamın aslı aslı kestiği kestiktir. Bu yapıdan siz e, bir e, ideal idare çıkaramazsınız. Bu mümkün değil. Bakınız Batı hesaplaştı kendi tarihiyle, e, olup bitenlerle işte e, bir bedel ödedi. O yüzden de onlar kıymetini bilirler. Biz kıymetini bilmeyiz çünkü bedelini ödemedik. Yani özgürlüğün bedelini ödemedik. Mustafa Kemal küllerinden e, Osmanlı'yı tekrar diriltti ve bir cumhuriyet kurdu. Ama biz demokrasiyi hak etmiş değiliz. Hala bugün bile e, kirli ağızlarıyla efendim işte Cumhuriyet döneminde e, devrim kanunlarında şöyle oldu, böyle oldu. Yani o şartlarda o kadar yapılabilmiştir. Ama bunun önünü açmıştır. Fakat bugün e, daha ileriye götürmek yerine e, maalesef bunun kıymetini de bilemedik. Çünkü ben gençliğimden beri bilirim. Demokrasi dediğimiz zaman böyle burun kıvırır bizim e, e, mahalle. Bu nedenle de şark kültüründe demokrasi aramayacaksınız, muhalefet aramayacaksınız. İtaat edeceksiniz, mutlu olacaksınız hocam. Bunun yolu budur. Yani itaat edenler son derece mutlu, hem dünyalık hem de öte taraflık. Yani eğer onların zaviyesinden bakarsanız bunları söyleyebilirim. Bilmiyorum izah edebildim mi veya bu soruya ne kadar cevap olabildi. E, dolayısıyla da bu şark kültürü daha çok debelenecek hocam. Biz e, bu güncelle alakalı söylemiyorum. E, Bizde bu kafa olduğu sürece, e, bu dogmatik kafa olduğu sürece, kendimizi yenileme derdi gütmediğimiz sürece e, biz bu sorunları yaşarız hocam. E, ve eziliriz de. Yani isteriz ki işte ileri demokrasiye geçelim, hukukun üstünlüğü olsun e, falan, özgürlük olsun. Ama yok hocam, olmaz. Yani şark kültürü özgürlüğe müsaade etmez. Çünkü öyle bir yapıdan gelmiyorsun. Siz demokrasiyi getirip onun nimetlerine faydalanıyorsunuz ama şark kafasıyla demokrasi işletmeye çalışıyorsunuz. Dolayısıyla da buradan bir demokrasi üretemezsiniz. O biraz tarihi tecrübe isteyen bir şeydir. O yüzden de biz bu sorunları yaşıyoruz veya belki bugün kabullenemediğiniz şeylerle karşı karşıya geliyoruz. Benim okumam böyle. O yüzden de İslam dünyasına hasıla muhalefetten söz etmeyin hocam. İtaat edin, biat edin, mutlu olun. Biat kültürü var. Bak e, gitti. E, Diyanet İşleri Başkanı da e, biat ettiğini ifade eden ayeti bile buna meze ediyor. Niye? İşte yorumlara bakılırsa e, görev süresi bitiyormuş. Buna yönelik bir altyapı hazırlıyor. Hocam böyle yani. Ama kalkıyor diyor ki ayeti çarpıtıyorsunuz. Kim çarpıtıyor? Yani e, bunlara baktığınız zaman hocam şark kültürü e, bu din sopasıyla ve aynı zamanda iktidar sopasıyla güdülmeyi kanıksamıştır. Bizim Mayamızda böyle demokrasiyi gerçekten de içselleştiren bir yapı yoktur. Bizde muhalefete yer yok. Ya benimsin ya toprağın misalidir. Yani bendensen sorun yok. Ee, daha fazla konuşmayayım her neyse yani. Peygamberden sonra Ebu Bekir halife seçilince Abbas çok şiddetle ona muhaliftir. Israrla Ali'nin halife adayı olmasını istiyor ve gel sana biat edelim diyor. Sonra dostu Ebu e, Sufyan geliyor. Onunla birlikte e, yine mücadele ediyorlar. Ama bir türlü Ali'yi ikna edemiyorlar. Ali'yi ikna etseler başarılılar mıydı? Bana göre başarılılardı. Ama Ali o topa girmiyor. Ali de muhalif ama o topa girmiyor. Şimdi burada benim için önemli bir şey, Abbas niçin ortaya çıkmıyor? Arap örfüne göre e, peygamberden sonra ona en yakın isim Abbas. E, dolayısıyla da halife o olmalı. Ali o zamanlar otuz iki otuz üç yaşlarında bir delikanlı. E, niçin e, kendisi öne çıkmıyor? Çünkü İslam'daki konumu buna müsait değildi o yüzden. E, ama hala birileri Abbas'ı gizli Müslüman olarak zanneder. Hatta güya e, Mekke'deki gizli haberleri de Medine'ye bildiren adamdır. Hangi haberi bildirmiş diye bir sorun. Cevap bulursanız çok sevinirim. Ben bulamadım çünkü bunca yıllık siyerciyim. Her neyse. E, dolayısıyla da tarihi okumaları bilinen ezberler üzerinden değil de e, biraz böyle tetkik ederek incelediğiniz zaman, çapraz okuma yaptığınız zaman farklı sonuçlara ulaşabiliyorsunuz. Benim bu söylediklerimin çoğusu tarih kaynaklarında yazmaz. Bunlar birer yorum. E, ben de bir anda bu yoruma erişmedim. Yani yıllar yılı birikimle veya işte okumalarla gelinen nokta. O yüzden de e, istiyorum ki bilgilerimi, bulgularımı insanlarla paylaşayım. E, temellendirebildiklerimi paylaşıyorum ve genelde de o ilmi disiplin içerisinde kalmaya gayret ediyorum bu çerçevede. Bugüne kadar geldim. Bir başka yayında tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.